Evet dostlar, selamünaleyküm. Oyun Kuşu Berat kanalımızın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz dostlar. Dostlar, kısa videoda attığım gibi kar yağdı. Mineralleri yani taşları yedi yere açtım şöyle. Çıkarttım, şu an taşıyorlar dostlar. Kışında video atak dedik yani videomuzda olmasın. Olmasın mı? <laughs> Evet dostlar, böyle. Kümesteki durumlara bakalım. Ayna kuyruk karalayla yumurta yatıyor. Bu hafta çıkacak yavrular. Buradaki yavrular da böyle. Ayna kuyruk karalamızın diğer kardeşi. Bu da eki oldu, yavruya kusuyorlar dostlar. Kusala falan dolu. Şimdi geldim diye kalktı. Çok rahatsız etmeyeyim. Şu çift yumurta yatıyor. Onların da bir haftadan az kaldı galiba. Tam bilmiyorum. Gördüğünüz gibi da büyüdü. Arası dışarı çıkartıyorum. Bakayım. Kursa yani orta dolu. Böyle dostlar. Daha cik cik. Emektarımız da orada. Şimdi dışarıya bakalım isterseniz. Kapatayım da yavruya yatsın, cücüğe yatsın dostlar. Evet dostlar, böyle. Emeklerden aldığımız yavru erkek çıktı zaten. Short'ta da atmıştım kısa video olarak. Babasıyla yuva kavgası yaptı. Dostlar, görüntü kötü çıkabilir, bir kamerayı sileyim. Evet dostlar, böyle. Buradan da kısa bilgilendirme yapayım dostlar. Kuşlarınızı kışın çıkartabilirsiniz yani. Eksi 30'un altındaysa sorun yok. Ama eksi 30 ve eksi 30'un üstündeyse sorun olabilir dostlar. Şu an hava eksi kaç bilmiyorum ama yani 15'in de altında olabilir hava. Çünkü üşümüyorlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle minerallerini alsınlar kışında. Faydalı taşları yiyorlar dostlar. Dostlar, emektarımızın oğlu duman çıktı. Çok güzel. Çok sevdiğim bir kuş oldu. Bakın şu üçüncü. Şu üçünün arasındaki ortadaki abi dostlar. Kamera kötü biraz, kusura bakmayın. Böyle dostlar. Kamerayı sileyim ya. Islandı dostlar, kar oluyor ya. Evet dostlar, böyle. Uçum olmuyor maalesef bu havada. Böyle minerallerini, taşlarını yiyorlar dostlar. Dostlar, taclı takımımızın yumurtaları çıkmadı. Öldü içinde galiba. Attım. Onlara tekrar inşallah yapacaklar yumurta. Ondan da bir çift yavru almayı istiyorum. Bakın. Maşallah sana. Çok güzel erkek oldu dostlar. O sıka girdi. Kuyruklarını yoldum o yüzden. Kuyruklarını da öyle olduğuna bakmayın. La kapı buz tutmuş, açılmıyor.
Kapı açılmıyor. Neyse dursun dostlar. İnşallah yavrularımız büyür. Onlardan yani bütün iki çift ayna kuyruk kara adam ve onun kardeşinden de yavru almak çok istiyorum. Acaba nasıl çıkacaklar? Arap atacak mı? Beyaz atacak mı? Çünkü onların anneleri beyaz, babaları da Arap. Ama onda da böyle karala var yani. Karala soyu. Mesela beyazımızın annesi yani anneanneleri bu karala takımımızın karala erkeklerimizin anneanneleri kendi gibi karalaydı. Anneleri beyaz ama. Dostlar ben beyazdan sayısız yavru aldım. Yani babamın kaç yıllık soyu demiştim size. Beyazdan kaç ağız yavru aldım. Hepsi de oynadı maşallah. Hepsini de verdik. Herkes de beğendi yani. Verdiğimiz insanlar. Kaç senelik soylar dostlar. Yani hiç üşüme belirtisi yok. Biraz şeyde var. O da emektarımızın onun da var. O da daha yeni cücük diye yani. Bunların hepsi büyük. Tek o burada küçük. O da 3 aylık 4 aylık olması lazım yani. Daha da küçüktür belki, bilmiyorum. Şöyle bir gelsinler. Dostlar şu kapıyı bir açayım ya. Dostlar ben bir videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet dostlar açtım. Biraz zorladı. Ne zorladı bilmiyorum. Biraz zorladı dostlar. Açtım böylelikle. Gördüğünüz. Şöyle içeride göstereyim. Dostlar erkek yavruyu çok güzel yatamıyor. Dişi çok güzel yatıyor ama büyütüyorlar yani. Erkek yatıyor da. Bu kapıyı açayım biraz rahatsız oldu, kalktı. Bakın emektarı da. Yaşı ne olursa olsun hala arasik taslamaya devam ediyor dostlar. Evet böyle şu erkek karın güzelliği çok güzel ya kuş. En sevdiğim kuşa dostlar. Bir bu. İki de emektarımızın oğlu. Üç de emektar. Yani çok seviyorum. Emektar niye üç derseniz çünkü o bizim kuşumuz olmadığı için. Ama bunlar bizim kendi soyumuz dostlar. Emektarın oğlu da artık bizim kuşumuz oldu yani. Biz çıkarttığımız için. Böyle kapatayım. Temelli kapatmayayım bak. Kapıyı kapatayım direkt oraya geçiyor. İnşallah yatar yani. Bakın şurada oraya gitmiş. Kıs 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 kıs. Biraz geçin bakayım. Bu da yavruların annesi dostlar. Dostlar şu iki kız kardeş. İlk videoda tanıtmıştım. Şu iki kız kardeş. Onlar bizim yavrularımız. Onların babası da anneleri de çok güzel oynadı. Anneleri çok güzel kuştu. Anneleri öldü dostlar. Ayağında ur vardı. Babalarını da göndermiştim. O da öldü galiba. Gönderdiğim kişi öldürmüş. Çok güzel kuşlar dostlar. Ama olsun, o soylar bizde olduğu için hiçbir sıkıntı yok.
Benim şu çok güzel diş oldu. Ayna kuyruk. Çok güzel diş oldu. Ya kara da istiyorlar yani. <laughs> Şimdi oynamak da istiyorlar. Dostlar bu sıka girdi ya. Ama kuyruğunu çektim, biraz düzeldi galiba. Yoksa yerde 3-5 takla atıyordu. Ama şimdi düzeldi. Dostlar buradan da küçük bir bilgilendirme vereyim. Ağzım almış olmasa. Bakın. Atamadı, gördünüz mü? Sıktı olan kuşlarınızı, uçurduğunuz sıktı olan kuşlarınızın kuyruğunu çekin dostlar. Yine de biraz rahatlatacaktır yani. O yüzden. Evet dostlar. Böyle ilerliyoruz yani, gidiyoruz Sivas işte. Soğuk, kar yağdı. Her yerde kar yağdı zaten de. Böyle yani kuşlarımızın durumu. İçeride videomuzu kapatalım dostlar. Gelişmemiz de böyle yani. Şöyle kapatayım dostlar, flaşı da açayım. Evet dostlar, kümesimizdeki gelişmeler de böyleydi. İnşallah yavruya bakabilirler, büyütebilirler. Onlardan yavru almak. İki karalı erkekten yavru almak çok istiyorum dostlar. İnşallah yavruyu bize verirler. Dostlar bugünkü videomuz da böyle olsun. Kanala abone olmayı, videoları da beğenmeyi unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.